Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle kimyada 9. sınıflarımızı sınava hazırlamak için karma bir test çözeceğiz. Sizlere faydamız olmasını temenni ediyorum. Umarım çözümümüzün de sınavınızın da başarısına katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun için birinci soruyla başlayalım. <clears throat> Ne demiş arkadaşlar? Aynı proton sayısına sahip tek tür atomlar topluluğuna element denir. Evet, elementi tanımı neydi arkadaşım? Tek tür atomlardan oluşan madde topluluğuydu. Proton sayısı zaten neydi? Atomun kimlik kartı gibiydi. Her atomun, her elementin atom numarası ya da proton sayısı farklıydı. Bundan dolayı elementi tanımı doğru diyoruz. Ve sonraki yoldan devam edelim. Sonra ne yazıyor arkadaşlar? Doğru yolda geldiğimizde gördüğünüz gibi helyumun atomik yapıda olduğunu söylüyor. Evet, bize soy gazlarımızın helyum, neon, argon gibi monoatomik yani tek atomlu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra buradan ikinci doğruya gidiyoruz ve elementlerin sembollerle gösterildiğini söylemiştir. Evet, elementler sembollerle gösteriliyordu. Bileşikler formüllerle gösteriliyordu. Ancak biz bu kavram haritasında bir nolu çıkışa gideceğimiz için cevabı nedir? Arkadaşlarım Adana'dır diyebilirsiniz. Evet. Yine ilk sınavda çıkması çok yüksek ihtimal element sembolleri sorulmuştur arkadaşlar. Biliyorsunuz element sembollerini çözerken Latince ya da İngilizce kelimelerimizin <clears throat> ilk harfi daima büyüktü. Gerekirse ikinci harf küçük yazılacak şekilde ifade ediliyordu. Dolayısıyla biz bunların Latince adlarını bilmediğimiz için bize garip gelebiliyor ama biz bu şekilde ezberlersek faydası olur. Seçeneklerde element sembolünün hangisinin adı yukarıda yazılmamıştır diyor. Görüyoruz. Demir Fe diyoruz arkadaşlar. Fe var mı şıklarda? Var. Nerede? Bursa'da var. Dolayısıyla 1 gitti. Altın AU. AU var mı? Var. Nerede? Ceyhan'da. Çinko ZN var mı? Var. O da gitti. Civa HG Adana şıkkında var. O da gitti. Hangi şıkkımız yok arkadaşlarım? Bakıyoruz. Krom yok. Krom Edirne yukarıda ifade edilmemiştir. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Yine elementler üzerinde ağırlıklı bir soru. Elementle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Tek tür atomlardan oluşur. Evet. Formüllerle gösterilir. Yanlış. Çünkü bileşikler formüllerle gösteriliyordu. Onun dışında elementlerimiz homojendi. Yani her tarafında tek bir madde gibi gözüküyordu. Bunlar saf idiler ve belirli ayırt edici özellikleri vardı. İşte erime, kaynama yoğunluklarından belli koşullarda bahsedebiliyorduk arkadaşlar. O zaman cevabımız nedir? Hangisi hatalıdır?
Bursa hatalıdır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda bazı maddelerin bulunduğu kapların üzerindeki güvenlik uyarı işaretleri verilmiştir. Buna göre hangi maddelerin güvenlik uyarı işareti doğru verilmiştir? Benzin. Şimdi benzin üzerinde arkadaşlar yanıcı madde piktogramı olmalı mıdır? Evet, benzin çok kolay tutuşabilir. Dolayısıyla bu piktogram güvenlik sembolünün onun üzerinde olmasını bekliyoruz. Çamaşır suyu arkadaşlarım bunlar nedir? Tahriş etme gücü yüksek olan temizlik malzemeleri çoğunda ünlem işareti dediğimiz güvenlik uyarı işaretini görürüz. Son olarak da tuz ruhu bakıyoruz. Bu asidik bir madde. Buradaki piktogramda aşındırma etkisi ya da korozif bir etkiden bahsediyor. Evet, asitler arkadaşlar bulundukları yüzeyleri aşındırabilirler. Özellikle metal ve mermer gibi yapılarda çok rahatlıkla bir aşınma olacağını söyleyebiliriz. Bundan dolayı hepsi doğru diyor ve Edirne şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra geçelim bir sonraki sorumuza. Evet. Hangi sorumuz varmış bakalım. Atomdaki negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşit olup atomlar yük bakımından nötrdür. Evet, bunu biliyoruz arkadaşlarım. Atom modellerinin çoğunda zaten nötrlükten bahsedilmişti. Ancak soru kökünde dikkat edecek olursak yukarıdaki ifadenin ilk defa geçtiği atom modeli için. Çocuklar biliyorsunuz atom modelleri kronolojik sıralamaya göre önce Dalton atom modeli vardı. Thomson atom modeli, akabinde Rutherford, daha sonra Bohr atom modeli şeklinde gidiyordu. Dolayısıyla Dalton atom modelinde artı ve eksi yüklerin olmadığını biliyorsam demek ki ilk defa özellikle eksi yük dediğimiz elektronların keşif sürecinde Thomson atom modelinin üzümlü kek modelinde evet artı ve eksi yüklerin toplamının yük bakımından nötr olduğunu söylediği için birinci öncül doğru. İkinci öncül negatif yüklü tanecikler yani üzümler pozitif yüklü atomda yani o hamur kısmını kekin hamur kısmında homojen olarak dağılmış mıydı? Evet, homojen kavramı çok önemli ipucudur arkadaşlar. Homojen görünüm bu modelde geçiyor diyebilirsiniz. Onun dışında Thomson atom modeline göre hatırlayın atomun kütlesini elektronlar değil pozitif yüklü hamur dediğimiz protonlar aslında ileride adını alacak. Bundan dolayı elektronlar oluşturur demesi yanlıştır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan. Evet. Bir sonraki sorumuz. N enerji düzeyi olmak üzere temel haldeki hidrojen atomunun elektronunun üst enerji düzeyine geçiş yukarıda verilmiştir. Buna göre enerji değişimlerindeki absorpsiyon yani alınan enerjiyi karşılaştırmasını yapalım. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki atomlar dışarıdan enerji alarak ne yapıyordu? Temel halden uyarılmış hale geçiyorlardı. Burada da aldıkları enerji yörüngeler arasındaki enerji farkı kadar olabilirdi. Bir nolu gösterimde arkadaşlar hidrojenimiz birinci katmandan üçüncü katmana geçmiştir.
Burada birinci katmandan ikinci katmana, üçüncü görüntüde de birinci katmandan dördüncü katmana geçmiş. Dolayısıyla aradaki fark enerjinin büyüklüğünü ifade etmektedir. Dolayısıyla en fazla enerjiyi 3 nolu görüntüde, en düşük enerjiyi de 1, 2 nolu görüntüde kullandığımızı söyleyebiliriz. Dolayısıyla absorpsiyon enerjisi en büyük 3, en küçük 1 olan şıkkı arayalım. En büyük 3, en küçük 2. Yani cevabımız Ceyhan'dır diyebilirsiniz. Evet, geçelim bir diğer önemli modelimize. Rutherford'un altın levha deneyi düzeni yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, şurada radyoaktif alfa ışın kaynağı vardı. Bunu altın plaka üzerine gönderdiğimizde çoğunun arkadaşlar görüyorsunuz sapmadan geçtiğini, bir kısmının saparak geçtiğini, çok daha azının da geri döndüğünü söyleyebiliriz. Bu durumda 1. Alfa ışın kaynağından yollanan bütün ışınlar altın levhadan geçmiş midir? Hayır. Yansıyanları görüyoruz. Hatta birkaçı 90 derece geri dönecektir. Bu hatalı. Atom çekirdeğini ortaya koyan deneydir. Evet, çekirdek kavramı ilk defa 3. atom modeli olarak bu modelde ortaya çıkıyor. Hatta bu modeli biz çekirdekli modelde diyebiliriz. 2 doğru. 3. Elektronların atomdaki hareketini açıklayan deneydir. Arkadaşlar elektronların bu modelde biliyorsunuz çekirdek küçük hacimdeydi. Atom çoğu boşlukluydu. Dolayısıyla elektronlar gelişi güzel bulunuyordu. Atomların hareketini açıkladığını söyleyemeyiz. Bundan dolayı bunun cevabı Bursa. Evet. Devam edelim. Bir sonraki önemli sorumuz. Arkadaşlar 9. soruyu çalışırsak daha iyi olacak. 8'i geçiyorum. Dalton atom modeli günümüz modeliyle karşılaştığında pek çok yanlış içermektedir. Devam ediyoruz. Buna göre Dalton'un ortaya koyduğu 1. Atomlar yoğun içi dolu kürelerdir. 2. Bir elementin bütün atomları aynıdır. 3. Farklı elementin atomları da farklıdır. Bunların hangisi günümüzde geçerliliğini yitirmiştir? Çocuklar atomlar artık içi dolu küreler değil, çoğu boşluklu yapı. Bir elementin bütün atomları aynıdır ifadesi yanlış. İzotop atomlarda çocuklar göreceğiz ki atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı olduğu için kütle yönünden farklılık göstereceği için özdeşlik bir elementlerde her zaman olmayabilir. 1 ve 2 hatalıdır. 3 farklı elementlerin atomları farklıdır. Bu doğrudur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. Geçelim bir sonraki sorumuza. Niels Bohr yörüngeli atom modeli yukarıda verilmiştir. Bohr'un bu modelindeki en büyük başarısı nedir? Çocuklar biliyorsunuz Bohr atom modeli Rutherford atom modelinden sonra ortaya konmuştur. Protonun yerini tespiti demekle Rutherford'u, nötronun keşfiyle James Chadwick'i hatırlatacak. Atomun enerjisini hesaplama Arkadaşlar atomun enerjisini hesaplama ile ilgili çalışmaları var. Ancak biz bununla ilgili gerçek hesaplamaları modern atom teorisinde hesaplayabildiğimizi söylemek daha doğru olacak. Elektronların varlığını ispatlama, bu da Thomson'a aittir. Ceyhan'a gidecek olursak elektronların atomdaki konumlarını ortaya koyması. Evet, yörüngeden bahsediyor. İlk defa atomların davranışlarından bahsediyor. Enerjiden bahsediyor. Yörüngenin enerjisi olduğundan bahsetmesi gerçek anlamda <clears throat> bunun bir başarısıdır diyebiliriz. Cevap Ceyhan. Evet. Buraya kadar gördüğünüz üzere element ve atomlar üzerinden devam etmiştik. Şimdi testimizde bir sonraki soruyla yine devam edelim. Özellikle çocuklar ilk sınavda yaygın adlar, yani halk dilinde geleneksel olarak daha çok kullanılan bileşiklerin sistematik adı değil de yaygın adlarını sizlere vermemiz gerekiyordu. Bunların özellikle 10-12 tane yakın olduğunu ve bunları ezberlemenizde fayda olduğunu söyleyebiliriz. Kireç taşı olarak bilinen bileşik hangisi olur? Bakın bu kezzap arkadaşlar. Yaygın adı kezzap. Evet, bu kireç taşı. Cevap Bursa olacaktır. Peki biz diğerlerini de yine inceleyelim ki bilgi birikimimiz artsın. NH3 amonyak diye ifade edilir. Bakın burada da kalsiyum var. Bu karıştırılabilir. Dikkat edin. Kireç taşı ısıtılıyor. Önce sönmemiş kirece, daha sonra suyla tepkime sonucuna bakın. Kalsiyum hidroksit dediğimiz OH yapısı. Şurası bak sudan geliyor diye düşünseniz bunu sönmüş kireç. Son olarak da zaccağımız. Dolayısıyla cevabımız nedir? Kireç taşı Bursa'da. Yine bir element sembolü görüyoruz. Aşağıdakilerin hangisi gümüş elementin sembolüdür? Evet. AG'dir arkadaşlar. Peki diğerleri nedir? Bakır, altın, alüminyum, argon. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bir sonraki soru. Sodyum hidroksit bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğru? 3 farklı tür atom içerir. Evet. Sodyum atomu, oksijen atomu, hidrojen atomu olmak üzere 3 farklı türde içerir. Yaygın adı evet sud kostiktir, doğru. Fiziksel yöntemle ayrıştırılamaz. Bileşikler çocuklar biliyoruz ki kimyasal yollarla ayrıştırılabilir. Fiziksel yollarla ayrıştırılamaz. Dolayısıyla bunların hepsine doğru diyebilirsiniz. Cevap Edirne. Evet, bir sonraki sorumuz. Yanıcı hidrojen gazıyla yakıcı oksijen gazının etkileşmesiyle söndürücü bir madde olan H2O bileşiği meydana gelmiştir. Yani su. Sadece bu bilgilerden yararlanarak bileşiklerle ilgili hangileri çıkarılabilir? Bir çıkarım elde edeceğiz. Bileşikler çocuklar, evet gördüğümüz gibi hidrojen ve oksijen gibi farklı tür atom içerir.
Bileşenliğin özelliklerini göstermezler. Bakalım, hidrojen gazı yanıcı, oksijen yakıcı. Bakın su ise ne yanıcı ne yakıcı, söndürücü. Dolayısıyla evet, bileşenliğin özelliğini göstermezler doğru bir ifadedir. Belirli şartlarda sabit kaynama noktaları vardır. Evet çocuklar, saf maddelerin unutmayın element ve bileşikler saftı. Bunların belli şartlar, yani belli bir basınçta <clears throat> belli bir ortamda saf iken kaynama noktalarından bahsedebiliriz. Örneğin suyun normal kaynama noktası 100 santigrat derece dememiz gibi. Dolayısıyla yine cevabımız Edirne. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi aynı tür atomlardan oluşan saf maddedir? Şimdi bunun tanımı beni nereye götürmelidir? Elemente götürmelidir. Bakalım, su bileşik H2O diye yazılıyor. Sodyum Na. Evet, bu bir element. Dolayısıyla sodyum olmalı. Amonyak az önce söyledik NH3. Yemek sodası hatırlayacak olursanız sodyum bikarbonat. Dolayısıyla bu da bileşik. Tuz ruhu hidrojen klorür olduğu için bu da bileşik. Bunun da cevabımız nedir? Aynı tür atomlardan oluşan maddemiz sodyum. Devam edelim. Yine yaygın ad sorusu. Bileşik formülü verilmiş, yaygın adlar verilmiştir. Hangisinin yaygın adı doğru yazılmıştır diyor. Bakalım CH3COH, buna biz ne diyorduk arkadaşlar? Sirke, sirke ruhu. Bu sistematik adı oluyor o zaman. Geçelim. Bu yanlış. Evet, ikincisi sodyum klorür diye okunur ama yaygın adı yemek tuzudur çocuklar, sofra tuzudur. Dolayısıyla bu da hatalı. Hidrojen klorür dediğimiz tuz ruhu, yaygın adı doğru. Kalsiyum oksit dediğimiz, evet bu kalsiyum karbonat ısıtılmasıyla elde edilen çok sıcak bir kireç olduğu için sönmemiş kireçtir. Cevabımız 3 ve 4 Denizli olacaktır. Evet. Ortalama 5 sorumuz daha var arkadaşlar. 5 soru sonra testimizi tamamlayacağız. Berk yapmak istediği iş ile ilgili düşüncelerini aşağıdaki gibi ifade etmektedir. Buna göre Berk'in kimya ile ilgili yapmak istediği meslek aşağıda hangisi de doğru olarak verilmiştir? İnsan sağlığına ve yaşamına katkı sağlayan bir meslek edinmek istememle beraber kandan çok korkuyorum. Çocuklar, insan sağlığı ve yaşam. Şimdi şöyle bir soru bu. Adana, Bursa, Denizli'ye bakacak olursak, hatta Edirne. Evet, kimya bilgisi çok yüksek. Metalurji mühendisi de kimya bilgisi gerekir ama burada sağlıkla ilgili bir şey yok. Metalurji mühendisi daha çok nedir? Metallerden farklı tasarımlı yeni maddeler üretmek, tasarımlar içermek, metalleri saf halde elde etmek.
Kimya mühendisliği kimyasal bilgilerini üretim aşamasında, endüstride, sahalarda gösteren, daha çok işin üretimi, kalite kontrol kısmı ile ilgilenen, arz talebe göre maliyeti düşük, üretim kalitesi yüksek bir proses üzerinden bir şeyleri tasarlama, ifade etme, geliştirme. Kimyager maddeleri atomik ve moleküler boyutu inceleyen, deneylerle, gözlemlerle yeni maddeler sentezlemeye çalışan kişi. E şıkkı kimya öğretmenliği, kimya bilgisini şu an benim de size aktardığım gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kazanımları aktarmak ve topluma ahlaklı erdem bir yere yetiştirmek gibi eğitim ve öğretim yönüyle ilgilenir. Eczacılık, evet kısmen bu daha yakın değil mi? Çünkü işin içinde hem yine sağlığa çok yakın ama bir diş hekimi ya da bir doktor, tıp doktoru gibi direkt olayın içinde olmayan ancak dolaylı olarak da olsa sağlığa katkısı olana, ilaçların vücuttaki etken maddeyle ilgilenen, dolayısıyla kandan çekindiği için hadi ne diyebilirsin? Eczacılık olabilir. Gelelim kimya alt disiplinlerine arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin ilgi alanına giren kimya disiplini doğru verilmiştir? Resme bakıyoruz. Pil, fizikokimya. Fizikokimya nelerle ilgileniyordu arkadaşlar? Bunu hatırlamak gerekir. Evet, fizikokimya genel tanımı şöyledir. Fiziksel faktörleri kimyasal olayla etkilerini inceler. İşte bunlar ısı, sıcaklık, basınç gibi olayların kimyasal olayla etkisi. Ancak bunun dışında formül üretme gibi farklı alanlar olmakla beraber fizikokimyanın en önemli çalışma alanlarından biri de ısı, iş, enerji dönüşümleridir. Bunlarda da piller vardır. Pillerde biliyorsunuz kimyasal olaylardan elektrik enerjisi üretmemizi sağladığı için, enerji kavramını bana çağrıştırdığı için fizikokimya olur. Mineraller, mineral dediğimiz arkadaşlar nedir? İşte kalsiyum, potasyum, demir, ne bileyim gibi metaller ya da oksijen, helyum gibi. Kısacası karbon temelli olmayan, organik olmayan metal ametallerle, işte örneğin yemek tuzu gibi, ne bileyim bir asit gibi, bir baz gibi maddelerle ilgi alanına giren bileşiklere biz anorganik kimyanın ilgi alanı söyleyebiliriz. 2 doğru. 3. Polimer kimyası. Polimer kimyası arkadaşlar neydi? Monomerlerin bir araya gelmesi sonucu oluşan çok büyük molekülleri biz polimer diyorduk. Doğal ve yapay polimer olmakla beraber polimer mühendisliğinin en önemli kullanım alanlarından biri de plastik üretimidir. Polimer malzemelerin çoğunun plastik olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Evet, son iki soru. Kimya endüstri alanları ve çalışmalarının eşleştirilmesinde hangileri doğru verilmiştir? Arıtım. Arıtımın genel tanımı nedir? Su, toprak ve hava gibi bölgelerde ya da maddelerin içerisinde istenmeyen zararlı kimyasalı uzaklaştırmak birer arıtımdır. Evet, istenmeyen maddeleri uzaklaştırmayı biz arıtım diyebiliriz. Tekstil, ipliğin eldesi ve boyanması tekstilin, evet doğru. İlaç, piyasadaki hastalıkların tedavisinde kullanılan maddelerin incelenmesi, hastalığın tedavi. İlaç tanı ve tedavide kullanıldığı için Doğrudur diyebiliriz. Cevabımız yine Edirne. Ve son olarak element ve bileşim moleküler düzeyde anlayıp anlamadığımız ifade eden bir yapı. Çocuklar burada birincisinde farklı atom değil, aynı şekilde sahip, aynı renkte atomlar düşündüğüm için bu monoatomik, yani atomik yapılı bir elementi ifadedir. Aynı tür atom çünkü. Burada da çocuklar yine ikişerli ikişerli ama aynı tür atomlardan oluşan bir element görüyorum. İkili atomlar, mesela şunu örnek verelim. Helyum, sodyum. Bunu örnek verelim. İkili element oksijen mesela, klor. Nedir bunlar? Moleküler elementtir. Son olarak aşağıdakine baktığımızda çocuklar ortadaki yapının koyu, diğerlerinin daha açık renkli olduğunu düşünecek olursak, hani tam ayırt edilmiyor ama poliatomik bir element değil, poliatomik bir bileşik olmasını bekliyorum. Çünkü burada farklı cins atomları temsil ettiğini düşünüyorsunuz. Şuradaki gibi bunun farklı, merkezdekinin, diğer üçünün farklı olduğunu düşünebilirsiniz. Bu bir element değil, bileşik olacaktır. Hangisi hatalı dediği için yalnız 3 cevabımız ne olacaktır? Bursa. Evet arkadaşlarım, sizler için yine sınava hazırlık anlamında yine farklı sorularla karşınıza yakın zamanda çıkmayı ümit ediyorum. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.